Yok, geçmeyecek anlaşılan. Düşüncelerim zihnimde selam vurdu. Üstelik havada karanlık. Belli belirsiz bir ürperti var içimde. Gecenin soğuğu mudur ürperten beni? Yoksa insanlar mı soğuk? Bir yağmurdur başladı. Yağıyor üstüme rahmet. Dünyanın kirini temizlemeye ant içmiş. Damlalar birer birer iniyor kirletilmiş yeryüzüne. İnsan kasvetli zihninin resmini çizmiş. Her bir kıvrımıyla, ressam edasıyla. Tüm duygulardan yoksun, bir makine gibi koşturan şu insanlar. Siz değil miydiniz dünyayı böyle kasvetli, böylesine yaşanmaz kılan? Sahi, neydi yaşamak?